Evet, herkese selam tüm GTA severler. Abi açın kapıyı, açın açın. Bugün böyle mevzu çıkarasım var arkadaşlar. Oha, önüne baksana ablacım. Abi misin abla mısın? Daha çözemedim de. Bugün böyle bir mevzu çıkarasım var ama görev yap diye demiş arkadaşlar, hep son şeyde görev yap demiş. Ben görev yapacağım abi. Bu bölümde bir görev yapalım, dur. Gazla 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 gazla. Şu kapını da bir kere çeksen be kardeşim be. Bir kere şu kapını çek be. L'ye mi gidelim? Dur, L'ye gidelim göreve. Hadi bakayım göreve gidelim abi. Aman kamyon sakın buraya dönme. Hoppa, işte bu. Arkadaşlar son hızıyla GTA, ETS, Metin 2 videolarına devam ediyoruz. Özlemişim abi GTA videosu çekmeyi. Aa, orada bir kırmızı çıktı. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Of, çok kötü yapıştık lan. Yol tutuşu hiç olmadı. Arka cam da patladı. Ne var lan orada kırmızı, ne oluyor? Kim lan o? Bisikletle hayırdır oğlum? Şşş. Öyle amele gibi yapışırsın ha. Dur bir de üstüne çıkayım. Arkadaşlar gördünüz mü? Beyler. Şşt, beyler. Burada biri vardı şu bisikleti kullanan. Gördünüz mü ya? Ben onu kaybettim de. Bulamıyorum. Ha, bu bisikleti kullanıyordu az önce. Böyle böyle zıplıyordu falan, atlıyordu. Hop bir de hop bir de hop hop. Allah Allah belasını versin bu bisikletin. Düştüm. Gördünüz mü ya? Ben göremedim. Neyse ben gidiyorum. Biri vardı burada az önce. Beyler arabanın altında, arabanın altında. Ablacım. Ablacım dur ben sana yol vereyim ablacım. Sen devam et. Devam et abla. Oh, o da kafasından mı geçti onun? Aa, buradaymış. Allah Allah. Kim ezmiş? Dur lan, benim işim orada değildi. Oğlum mavi oldu burada bir şey. Ne mavi oldu ya? Ben anlamadım ki, adamı öldürdük, niye maviye dönüştü o? Ben L'ye gideceğim, dur. Ben harita açayım. Ben başka türlü gidemem. O niye mavi, o kırmızıydı, niye mavi oldu? Bisikleti mi çalmamız gerekiyor? Görevimiz mi var? Anlamadım ki. Neyse ben şu L'ye gidiyorum. Dön geri dön. Geri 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 geri. Böyle geri dönerken eskiden şey kornaları vardı arkadaşlar. Yani şimdi genç olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bilmez belki ama böyle Üsküdar'a giden iken diye bir konu dın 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 diye bir şey çalıyordu böyle. Biliyor musunuz? O kamyonlar olurdu. Şimdi kamyonlardan hani dit dit diye geri of. Dit dit. Allah'ım ya Rabbim, her yere vurdum ya. Neyse kaput ağırlık yapıyordu zaten. Karbon kaput alalım dedim. Kabul etmediler. Ben de kaputtan kurtuldum. Heh, ne diyordum abi?
Aynen öyle kornalar vardı. Şeyler vardı. Şeyler korna da değil oğlum, o ne denir lan ona? Siren gibi bir şey işte. Geri giderken Üsküdar şarkısı çalardı. Of of, o direğe çarpmasaydım aşağı düşüyordum abi. O direğe çarptım ve kurtuldum. Yoksa aşağı düşmüştüm. Bir daha bu yukarı çıkmakla uğraşacaktım. Ya vallahi bazen işte o ön teker kilitlemiş. Bu arabayı bırak. Bizim onu garaja çekiyorlar zaten. Ona istediğini yap, garaja gidiyor araba. Şunu alalım. Bunun da arkadaki camı da patlattık. Ufaktan bir dokundurduk ama. Olsun. Olsun. Selamünaleyküm. Nereye gideceğim lan ben? L diyor. Arabayı şuraya bir bırakalım. Hello. Allah Allah. Allah Allah. Heyecanlandım. Dur heyecanlandım oğlum. Görev yapacağız. Dağıttık ortalığı. Of. Oğlum Michael diyor. Ha biz şeye geçmemiz gerekiyor değil mi şimdi? Aa buna geçmemiz gerekiyor. Ha ben bunu sevmiyordum ki kardeşim yani. Görev yap. Bu GTA 5'teki en sevmediğim olay abi ya. Karakter arasındaki geçiş. Ha hiç sevmiyorum abi. Ah. Ne yapıyorsun? Kimle konuşuyorsun? Manita mı yaptın? İki gün bıraktık seni, manita mı yaptın? Takım elbiseyle giymiş, şuna bak ya. Şşt, şşt, tavırlara bak. Dağıtırım ulan burayı. Burayı yıkarım ulan ortalığı. Yüz vermedi. Manita yüz vermedi. Bak bizimki tribe girdi. Gideceğin yere kadar götüreyim bari. İstemez mi? Ne demek istemez? Buraya gel buraya. Sen görürsün ulan. Sen bu abimize yüz vermemek ha? Öyle korkarsın işte. Neyse beyler gidiyorum, ben bununla uğraşamam. Ben L'ye doğru gidiyorum. L'ye Michael'a geç. L'ye gel dedi çünkü. Hemen L'ye haritadan yeri ne denir ona? Oy! Çok kötü vurduk. Çok kötü vurduk. Abi arabayı sevmiyorum. Ben bu Audi'yi hiç sevmiyorum. Bunu bırak. Park et. Yani şu yakışıklı adamı şöyle bir motor harbi gider yani. Şekiliz ha. Ay benim yakışıklı abim. Nerede? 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 L. Of, L de uzak mı? Oğlum biz bu L'ye gidene kadar uyuz oldum ha şimdi. Şu M'ye gidelim o zaman. Dur. M'ye gidelim. Tamam, M'ye gidelim. Hadi burası daha yakın.
İşte motorun güzel yanı zıt diye dönüyor. Anında gidiyor. İstediğin anında hareket abi. Aralardan da geçebiliyorsun. Ama tehlikeli. O ne, Sprite mı? Sprite reklamı. Sprite'tan sponsorluk mu aldın ulan? Makasa mı giriyorsun sen o motorla kardeşim? Fenayız ha bugün de. Bugün de GTA'da ortalığın içinden geçiyoruz. Şehri karıştıran bir dayı olduk bugün. Dayıyız bugün abi. Buna dayı diyorum ben. Çünkü gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl geçtim? Ulan yine geçtim ben. Ne efsane sürüyorum lan. Ya yapıyoruz bu işi ya. Evet, göreve geldik. Kimse var mı? Ha, eve geldik, cips yedik. Aha. Baba diyor. Para ver diyor. Gel bisiklet yarışı yapalım diyor lan. Aa, bisiklet falan diyor. Ha, bisiklete mi bineceksin? Hadi gel bakayım, gel. Kapışalım ha. Oğlum sen babanı daha tanımamışsın. Bu dayı var ya, bu dayı. Bak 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 da araba. Gel gel, bu arabayı boş ver. Bu arabayı mini ile gidelim. Gel mini ile gidelim. Para bizde oğlum. Gel gel, para bizde gel. Motorla götürürdüm de. Şimdi motorun şeyini bir alma yani. Motorun bir tadına varırsan daha bu yaşta motordan inmezsin sonra. Allah belanı versin. Kapı ne kadar yavaş açılıyorsun. Alt komşu selamünaleyküm. Evet, Mini Cooper'la gitmeye Camını açtın mı? Camını açtın değil mi? Ben açtım. Açmamıştı. Camını kırarak açtım arkadaşlar. Çaktırmayın. Evet, şimdi bir görev yapıyoruz. Bu görevde hatırlıyorum. Bisiklet yarışı mı ne yapmıştık? Öyle hatırlıyorum. Yalnız bu Mini Cooper'ın yol tutuşunu hiç beğenmedim. Gerçekten sürüşü çok zor. Oğlum ne çok konuşuyor bu velet ya. Bizim bu velet ne çok konuşuyor ya. Harbi velet ya. Oy oy. Git. <laughs> What the fuck? Oğlum çok komik ya. Arka tampon ağırlık yapıyordu, ben onu bıraktım. Oğlum bunun tavanı normalde şey... Uf! Bir de kamyon çarptı. Süper. Ulan bu çocukta mı bir şey var anlamadım ki. Çocuğu aldığımızdan beri vurmadığımız yer, çarpmadığımız şey kalmadı. Hop. Motoru alayım dedim, sonra vazgeçtim ya. Motor alırız şimdi giderken ölürüz falan. Hiç gerek yok. Hiç ölmeye gerek yok ya. Geldik geldik geldik. Bisiklet yarışı. Ya bu direkleri kim koyuyor buraya? Bu direkler niye kırılmıyor?
Şuraya park edelim. Ha, böyle kalsın, boş ver. Gel. Gel koçum gel. Bisiklet kiralayacağız. Buradan yarışacağız bak. Hangisini alalım? Aha aha aha. Al bunu al bunu al. Yarış bisikletini alalım enayi. Ha ha. Ha ha. Ha ha, yarış bisikleti aldım. Sen sonra bisikletten ah yetişirsin bana. Kapışıyoruz hadi hadi. Hadi oğlum hadi. Sen babanı tanımamış. Oğlum gitmiyor lan bu babanın bisikleti. Evet, Q'ya basarak bunu gösteriyor. Öyle durabilirsin diyor. S'ye basarak fren yaparsın diyor. Oğlum gidiyor lan gidiyor. Çocuk gidiyor. Çocuk gidiyor. Gazla gazla gazla. Yanlış bisiklet aldık oğlum. Bizim yarış bisikletiyle burada ne işimiz var ki? Şimdi burası tamam beton. Oo yalnız şekiliz ha. Şşş. Vallahi şekiliz. Ama bu çocuk fırlama gitti. Heh, shift'le hızlanıyorduk değil mi? Tamam tamam tamam. Ama bu böyle yarış bisikleti mi olur lan? Daha bisikletiyle çocuk bastı gitti, bize bak. Yarış bisikleti bir de karbon ha. Full karbon, şuraya bak. Hadi ulan çocuk gitti lan. Oğlum harbi patates olduk işte. Yaşlısın Michael, yaşlısın. Yani niye böyle şeylere giriyorsun ki sen? Yani niye böyle görevler peşindesin? Ha moruksun abi. Kaç yaşına gelmişsin? Ha, yaptığın işe bak yani. Yaşlı başlı adamsın. Sen git evinde gazete oku yani. Niye böyle bir şey yaptın ki? Yazın beyler buraya kadar. Buraya kadar izlediyseniz yorumlara yazın. Michael git evine gazete oku yazın abi. Michael gazete okusun yazın abi. Lan lan yolu da şaşırdık oğlum. Michael var ya bitirdin bizi ha. Rezil olduk, rezil rezil. Aa ne oldu lan? Aa. Bir dakika lan. Oğlum Caps Lock'la daha da mı hızlı gidiyor? Kornaya bak. İşte önünüze bakın. Shift'le oturuyor, Caps Lock'la ayağa kalkıyormuş. Ulan bir saattir var ya. Shift'e basıyorum ben de hızlı gidecek. Zannediyorum önüne baksana abicim. Önüne bak. Bisiklet. Korna çala çala gidiyorum. Açıl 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 açıl. Abla bisiklet yolu burası. Abla açıl. Aman elindekini de düşürdü enayi. Oo şimdi çözdük. Şimdi çocuk düşünsün işte. Aa, oğlum bitirmiş lan çocuk. Oğlum çocuk sana gitmiş bile lan. Biz çözene kadar bisiklet sürmeyi. Oo bak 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 bak. Vallahi güzel gidiyor ha. Uf! İki kişiye çarptık. Bisikletle terör estirdik ya. Kaçsana kardeşim. Ulan para verdik lan ona.
Sen bir numarasın diyor bana. Hadi lan biz mi bir numarayız, atla. Çık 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 çık. Abi şu denizden bak çık, sonra boğuluyorsun. Başımıza iş alıyorsun. Çık lan denizden. Oğlum çık çık dışarı çık dışarı çık dışarı çık. Oğlum nasıl çıkıyoruz biz bundan? Arkadaşlar bakın GTA'yı oynamış diyenler var aranızda. Ben GTA'yı çok oynamadım. Neredeyse hiç oynamadım. Yata gidiyoruz evet. Aa bu yat partisinde kız çocuğunu mu buluyorduk? Kız çocuğumuzu mu ne buluyoruz? Öyle bir şeyler oluyordu bak. Yani görevleri o kadar kısa yaptım ki arkadaşlar. Bunun üzerine en fazla bir 5 görev falan daha yapıp oyunu bırakmıştım. Bu arada kalp krizi mi geçiyoruz? Ne oluyor? Canımız gitmeye başladı. Dur hızlı yüzmeyelim. Yavaş gidelim yavaş. Heh, düzeldik tamam. Allah kramp girdi herhalde adamın bacağına. Bak yine oluyor bak. Kramp falan giriyor bak. Hadi. Yüz bana ne, ölmeden yüz işte ya. Allah Allah. Ha, dura dura mı gideceksin? Ya morgu verdiler bize ha. Bizim o zenci adam iyiydi ya. Bizim siyahi abimiz 10 numaraydı ya. Biz bu yata çıkacağız değil mi? Canımızın yarısı gitti yemin ediyorum. Sen yüzme. Sen hiç sal, dalgalar seni götürür zaten. Çık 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 çık. Heh, yata çık bakalım. Heh. Ne oluyor lan burada diye baskın yapıyor bak şimdi. Çıkmış masanın üstünde oynuyor bak. Dur. Ova denize attık. Yürü gidiyoruz diyor bak, aldı kızı kaçırıyor oğlum, bayağı kaçırıyor lan. Oğlum ateşi oğlum sırtımı deldiler lan. Oğlum bu şey mi lan, bu futbol topu muyuz biz? Lan öl lan. Ha öldürdüm öldürdüm. Görmüyor musun nerede kaldık? Geri zekalı. Acaba niye görev iptal oldu? Şuraya bak. Burada kaldık böyle. Nereden başlatıyor? Bize tekrardan nereden yaptırıyor abi? Ha buradan tamam. Hop hop hop. Delmeyin oğlum sırtımı. Sırtımızı delmeyin. Ne oldu? Ne var? Ne var? Ha ne oldu? Oğlum ben niye vuramıyorum lan? Al bak al. Vuruyorum ölmüyorlar lan. Vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar. Michael öldü. Al işte babanı öldürdüler oğlum. Tekrar yaptır şu görevi. Ulan ben bunu tek seferde yapmıştım. Niye olmuyor? Kaç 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 kaç. Hiç bu sefer durma. Kaç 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 kaç. Hiç durma. Durunca daha kötü oluyormuş. Kaç kaç kaç. Şurada kıstırırız biz şimdi onları. Kaç kaç kaç. Baba diyor bak. Baba diyor. Ne yapıyorsun baba falan diyor. Sus lan sus oğlum, geliyorlar lan. Hep taktik yaptım. Fren taktiği yaptım. Çarptılar.
Neyse ateş ettik kaçtık, öldürmedik ama. Oğlum ne? Oğlum hala sıkıyorlar lan. Lan git lan, gelme gelme. Aha biri gitti. Tehlike bizim soyadımız kızım, bilmiyor musun? Sonunda be, şükürler olsun öldürdük. Bu ne dandik bir su tabancası mı var elimizde? Su mu sıkıyoruz, ne yapıyoruz? E tam nereye gidiyoruz? Bitti mi? Kaçıyoruz mu? Haritada niye bir şey? Ha, sarı gözüküyor şurada, tamam. Katil oldun diyor, katil. Katil, senin yüzünden katil oldum. Bu ne ya? Burada jet ski mi sürülür? Bir o duvara çarpıyoruz, bir o duvara çarpıyoruz. Kardeşim. Oğlum nereden ineceğiz? Biz buradan inersek zaten direkt patatesiz. Dur, nerede sarı? Sarıyı aç, sarı. Aa, onu da göstermiyor. Mükemmeliyiz. Mükemmeliyiz.
After you ruined my day, stole my friendship, capped them, and
Şeye gidiyoruz. Sahile geri dönüyoruz büyük ihtimalle beyler. Oğlum sus sus kızım sus. Baban yakaladı işte seni. Sen daha ne uzatıyorsun? Yakalandın.
Dudes I can be with. Yeah, they actually respect women and treat us right. It's Los Santos, Dad.
Tamam, buraya geliyormuşuz, buraya.
Here he is.
Senin ağzını burnunu kıracağım. Ha, o şikayet etti şimdi. Bu ona çatıyor şimdi. Evet, görevi bitirdik beyler. Ha, bizimki prosunu tüttürüyor. Yine adam öldürdük gibi diyor. Yine iki kişiyi daha patates ettik. Atma lan denize yavşak. Evet, iki kişiyi patates ettik. Evet be, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Görev yapın dediniz. Biraz görev yapayım dedim ben de. Aha, mevzu var. Mevzuya gerek yok abi. Ben kaçıyorum ufaktan. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoda bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Adam kovalıyor beni ya. Ha neyse, bıraktı peşimizi, tamam. Hadi eyvallah beyler.